Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahav. Bugün Zoruna mı gitti? Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak?
Yok ben kalkamam. Çocuklar yap, Mertcan yapma.
Bizim kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Burası Kartal.
Bu yemeği ben yedim. Hesabı.
Allah belanı ver. Çok özür dilerim. Vallahi çok özür dilerim. Saçına gitti. Bugün YouTuber'ları, fenomenleri, yayıncıları hepsini kesin asım sahibi olacağız. Oğlum bunu niye eve aldınız kardeşim? Gidin alın.
Atan alır beyler.
O nasıl ama atan alır mı? Ne diyorsun lan atan? Oğlum sahaya köpek gibi. Amına kodum bekle. Buraya da kamera koymuş, anamızı bacımızı çekecekler. Kaldırın bunu. Ben Arnold gibi, Dua Lipa gibi düşün.
Arnold'la Evet Arnold Alex reddetmiş.
Dua Lipa ne alaka? Ne?
Futbolcu, Liverpool futbolcu.
Kanka nasıl olacak ya? Beynindeki bütün her şeyi kustu ami diyor. Kardeşim başını yiyecek mi sen, yemeyeceksin?
Oğlum tadını merak ettik artık.
Dur lan!
Allah belanızı ver.
Salakların yaptığına bak.
Buradan
Hala yiyor. Ağlıyor, ağlıyor lan. Ya kanka bak oğlum cidden. Oğlum Bekir ağlıyor.
Harbiden ağlıyor.
Hayır kötü bir şey de istemiyoruz ki. Konuşanı çek diyoruz biz sana. Ben de ağlayacağım. Mobbing budur işte. Annem mi orada? Neyi çektin sen demin?
İkiniz demin konuştunuz.
Ha, annen yok ama değil mi ya? O otobüsleri parçalayacağını Afrika'ya yok. Go to Afrika.
Adamı niye yolladın Afrika'ya?
O da gitti.
İyi ki bitti. Afrika'da 99 kuyu daha açacağız. Bu videoya...
Şimdi nereye yollayayım bunu?
Ya siktirsin amına.
Suriye.
Uganda.
82 kerpiç.
Mercedes.
O ne alaka?
Beğendin mi hocam?
Bağırma. Kanka o mezar mı? Ne o?
Ne yapıyorsun?
Oğlum düşecek. Pardon. Lan iyi misin?
Kanka bir şey var mı?
Allah belanı. Ben ekip arkadaşım uçurumdan aşağı.
Koskoca 32 yaşında adama atılır mı?
Hastanelik bir işi var mı baksana. Dur tamam ben. Yapmayın bak iş alacağız başımıza.
Lan iş yol sen. Bak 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 bak.
Kanka.
Oğlum lan torpil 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 dur torpil.
Ben de seni çok seviyorum.
Ben de seviyorum. Ben de senin ama. Oğlum bu adamlar kalsın lan. Bu adamlar kalsın diyenler. Kraker de çıktı.
Bu adam her videoda kusmak zorunda mı?
Her bulduğun yer koklama.
Kedi kadın kostümü ama.
İsmini söyle, filmin izle.
Argo filminde yani ben bilmiyorum, görünüyorum, kendim bile göremedim mesela hani.
Kulaklarında mı gözükmedi abi?
Gözüküyor.
Ne oluyor?
Oğlum porno müziği çalmaya başladı.
Ben açmadım bunu. Rus mafya müziği. Birazdan öyle bir önden geçeceğiz ki unutamayacak bu geçişi. Rüyalarına girecek.
Hiç. Nasıl koşuyor it gibi? Ananı geldi. Oğlum o ne? Ronaldo Bugatti yarışı. Lan geldi.
Açın lan yol.
Ümit Zıbabo man the best. En üst.
Oğlum saçma.
En üstte lan.
Ben bunu kötüsün de. Bu benim kendi düşüncem.
O zaman biz niye varız?
Allah kalecilerimize zeval vermesin. Özellikle de BP futbol. Adam sizin için kolunu kırdı. Bir kere aradın mı adam? Kim kırdı adamın kolunu? Biz kırdık. Allah Allah. <laughs> Efendim abi? Bilerek yaptık ya, test ediyorum.
Ben şaşırdım kaldım. Ben dondum şu an. Kaza yapıyorsun zannettim orada. Herhalde takla atar dedim ama fren sesi <laughs> durmasına şaşırdım.
İnan hepimiz şaşırdık.
Bana bu videoyu göndersene.
Efendim? Nasıl göndereyim?
Ya yaz telefon.
Fotoğraflarda çok güzeldi. Zeki Demirkubuz evi gibi.
Sahibi de iç mimar.
İç mi belli ama.
Dizayn yapmış belli.
Nasıl olunuyor peki?
İç mimar mı?
Ya şey anlamında.
Kanka o.
İngiliz malına dokunma! Yeter lan, ne bu? Ya
Uzayda sigara içiliyor mu lan?
İçiliyor lan tabii ki de, oksijen sağlam.
Aptal. Uzayda ateş yanmaz.
Bende rüzgar çakmak var, sıkıntı yok beyler.
Bu hal ne Caner?
Ya hayır ya. Benim oğlum gerçekten.
Gerçekten. Bu gösteriden ne anladınız? Eğlendiniz mi?
Paramı geri istiyorum.
Bıyıklı gay. Oğlum sana mı diyorum, sen niye üstüne? Meteor'um nasıl?
Beğendik mi hocam? Çok. 10 üzerinden.
15.
Ne diyorsun ya?
25.
Anladım ama abarttı.
Senin ne anlamı?
Hayır, ben tamam, ben de bana bir daha sorar mısın?
Kaçtır hocam?
35.
Tamam, bana bir daha sor.
Sor.
Kaçtır hocam puan?
45 ama.
Anladın mı? O hep böyle bir tip ya. Bana bir daha sor. <laughs> Peki sen arabanın kapıyı kilitledin mi?
Kilitledim, arabanın anahtarını almadım onu.
Onu nasıl yaptın? Amına koy. Alo. Lan geri zekalı. Ekran başındaki herkes zıpladı. Bana burada korkak morkak hiçbir şey diyemez. Abi bir kalbim duruyordu. Kalbim yara.
Gülme kanka, bunu bak videoda
OC'ye destek geleceğim. Ben OC diye ona dedim. Dur. Karnımızı beklerken Caner bir pavyon dansı yapar mısın?
Efendim?
Biz bizi seveni sev. Baksana ucube gibi.
Nasılsın abi?
Egay değil misin sen?
Ta kendisi.
Adam ek yedi beyler, siber saldırı.
Ben Bank'tan daha özgün bir içerik beklerdim. İşte benim oğlumla yaptığı şeyleri çünkü sadece onda görüyorduk mesela.
Kanka özür dilerim. Dayanamıyorum ben bu adamın konuşmasına.
Ona niye vurmuyor?
Vuracaktım da adam evli barklı adam diye.
Onu
Sonuçta özgür bir ülkedeyiz. Eli kolu olan her Türk vatandaşı bir YouTube kanalı açabiliyor bak.
Ben ne alaka?
Ama benim gibi A sınıf kalitede insanlar da var öyle o. Ama dur kardeşim. Yapma! Bu benim düşüncem.
Kendi fikrim. Öyle bir düşünce yok.
Ben kabul etmiyorum.
Tamam, bu benim düşüncem.
Tutamadım ellerimden.
Kırdı! Kırdı!
Oğlum ben eve gidemem. Karım beni öldürüyor. Kanka kırıldı mı? Yürümeye devam ediyor mu?
İstesen eder.
Yürüsün.
Bu bir şey yok.
Bak yine söylüyor, ne oluyor? Hocam yürüyenin de bir sorun yok, dosta gider.
Kanka ama sinirlendiriyorum bak. Bu bir. Daha 7 atışım daha var, öyle düşün.
Oğlum bu ne?
Nereden çıktı ya?
Neyini söktünüz bunun siz?
Tamam beyler biz alalım.
Tamam biz bunu ayarlıyoruz. Akşamı biz sen süpürürüz.
Kendi interneti var bu arada arabanın.
Nasıl kendi interneti var?
Sim kart var içinde. Turkcell aylık 60 GB bedava internet veriyor.
Buradan aşağı tükürsem kaç saniye dinler?
Tükürmeyelim lütfen.
Rankobuskas var diyor. Ne demek o? Reçkolü arayayım mı? Bana deli diyorlar. Hani reçetem? Sıkılıyor ay.
Maşallah deyin.
Sırıtıyor ay.
Bana geceden. Biz şu an uzaydayız. An uydu geçiyor. Oğlum benim internetim hızlı geç.
Yapmayın abi. Bu kadar kes abi.
Sen niye öyle yalanıyorsun?
Burada beni küçük duruma düşürmek için, zor duruma sokmak için yapılan bu
Biz sadece çok üzgünüz. Evden kuş uçtu. Bir de uçmaya müsait.
Kanka bir şey var mı?
Hepsimize patatesleri koyuyoruz. Ben yarmamız gerektiğini düşünüyorum ama herkes bana karşı çıktı. Demokrasi kazandı.
Oraya değil, ortaya koy. Bir tane üstüne.
Bu kadar üstüne koyabileceğini hiç düşünmüyorum.
Ben kaydı almamışım.
Şaka yapıyorum.
Şakanın sırası değil ya.
Aynada yüzüne bakabilirsin.
Oğlum.
Sen rimel mi çekmişsin?
Bak geçen video bana laf yapıyor.
Hadi ben bu tarzı yaptım. Niye? Ne siz? Ne siz uyardınız?
Korkma, eskisinden kötü değil.
Tabletle izlemiyorum.
Anın ben de bir kere böyle kulisteyim, arkadaşımdan bir viski istedim.
Tamamını viski koymuş.
Tamam.
Hepsini full doldurmuş.
Full koymuş. Ben bunu
İşe bak ya.
Diktim diktim diktim.
Vallahi 3 ay daha uzattım. Çok şımardın demiş. Beni affedin o zaman.
Zamazingo, zamazingo.
Çocuğu düşeceğim. Araba vuracağım. Ananı s**tim çocuğu.
Kim hiçbir şey yokken yalan söyler.
Peki.
Peki.
Ben de ben derim galiba.
Dersen ekipten atmak zorundayız.
Abi yalancısın. Ben demem o.
Serdar abi.
Okey misin?
Buyurun efendim.
Ben Tufan'ı istiyorum.
Emekli maaşını direkt bize verin o zaman.
Pinti Panda yat aşağı. <laughs> İzlemiyorum ha, ben izlemediğim için yat aşağı dedim ama kötü anlamda demedim. Kulaklı. Yerim yanıyor.
Yolum hep karanlık.
Hadi. Kanka gaz vermiyor.
Kanka ama bak.
İşte elektrikli olunca ben.
Ama
Oo çok iyi çıkıyoruz lan. Oha geldik lan.
biraz geri
Oğlum gaz.
Ben bir ceviz ağacı gibi yaşarım adeta Gülhane Parkı'ndaymışçasına.
Efendim? Ben de annen gibi.
Direksiyonda seni öldürürüm.
Hemen açalım. Kanka çok güzel kokuyor.
Bakayım.
Lan çık arkamdan ya.
Çok iyi.
Kokusundan kefilim çok güzel olduğunu, ağzım sulandı bak.
Göster bakayım. Uzayda uzaylı görsen ne derdin Meto abi?
O ananı bir s**erim seni.
Herhalde o da bana bir şey yaptı.
Yeme kar. Haber arkasına önüne alıyoruz gene sorunsun. Ne istiyorsunuz ya? Bak sizin yüzünüzden ben ne yaptığımı unuttum. En baştan baş. <laughs> Senin hayali neydi belirsiz rap mi? Ukala olan. Bunu diyaframdan söylemeni istiyorum.
Senin hayalin ne ödüğü belirsiz bir rap mi? Ukala olan. Benim peder kasap.
Senin baba da kasap.
Öyle tabii canım. Babalardan sucuk gelir babalardan.
Allah çarptı ses geldi. Allah çarptı ses geldi.
Oğlum. Bin arabaya, bin arabaya bin.
Sen anne.
Alttan aktı abi demiş. Fark ettim. Bir su içecektik, anasını s**tiler.
Hayırlı cumalar.
Hey Siri, Uzi şarkı.
Bekir bence bilerek yapıyorsun.
<laughs>
Vallahi bilerek yapıyorsun.
Rol yapıyor bence.
Kanka bir insan bu kadar mal olamaz ama.
Oğlum ya. Bana mı dedin sen?
Kime diyorsun lan o lafı?
Oğlum adamı niye durduk yerde?
Şarkı. Ananın.
Bekir Cimreti sana bir futbolcunun kramponunu hediye etmek istiyorum. Futbolcunun ismini de söyleyeyim. Dimitros Pelkas.
Tekerlek markası değil mi?
Kanka sus. Atın şu adamı buradan ya.
Çıkar mısın?
Bu nasıl podcast ben cevap veremeyecek miyim adama ya?
13 kez. <laughs> Üçüncü yaptım.
Bölünecekse devam etmek istemiyorum. Aksi takdirde Caner Bey'i dışarı almak istiyorum.
Perez'in niye kramponu değil onu anlamadım.
Tamam.
Gel oğlum bak.
Öyle masaya vurma da.
Bir şey soruyorum ya.
Kim sizin başkanınız?
Hayır ben sana.
Kim? Sen misin başkan? Başkanın anasını. Sabaha kadar yapabilirim bunu.
Bıraksana abi.
Seçsene kardeşim.
Vallahi İkisi de geldi.
Bıraktım ya.
Bak. Bırak artık bırak.
Ne?
Kanka hakkım öldürürüm lan seni. Hakkımı.
Orkun Işıtmak. Bak sonunda top YouTuber'lara geldik. Ben diyorum ki süper.
Olmasalar olmazdı.
O kadar değil kanka.
Abi bu adam ya sıkar. sen
Evet o kadar. O kadar o kadar.
Ben bu adamın hayranıydım.
Nasıl ya?
Ben bunun
Amına koy.
Facebook grubunun sahibi.
Oo. Sen Orkun Işıtmak adminiydin.
Admini.
Düşündüğün zaman o Aslan Max arabalarıyla falan gezmiş adam.
Şey zamanları. Öldürelim lan öldürelim lan.
<laughs> Motor indirmediğin sürece vur. Camı, perçipe istediğini indir, bunu hak ettin. O 90 golü hak ettin.
Şöyle giriyorum o zaman, hadi bakalım.
Dibinden de vurma ya.
Nereden vurayım kanka?
Tamam işte hadi vur istediğin yerden vur. Allah belanı ver.
Eyvallah çekilin bakalım.
Bir saniye, bir saniye.
Hayır.
Araban normal böyle değil. Tamam ben normal sokaktaki çocuğum amına koyayım. Ha, aldım arabanı.
Ya sokaktaki çocuk ol, başka çocuk olma.
Motoru indirir misin diyor. Motoru nasıl indireyim amına
Ya benim yapmışlığım çok.
Dünyam karardı.
Bu arada FETÖ'cü bir kuş buraya gördüğünüz gibi <laughs> protesto girişiminde bulunmuş. Olma.
Furkan ne oldu be sana?
Karışık.
Ne?
Furkan garip davranıyor ya.
Karışık. Kaltakla aynı mahallede büyüdü. Ne diyor kanka, ben vallahi anlamadım. Pineapple ekşi ne demek?
Ananas.
Oğlum anamacı kalkma ha bana burada ha.
Bak burası 2013 YouTube Türkiye'si değil. Ben de Murat abi Ben video çekmiyorum, ben darp ediliyorum.
Ses lan amına.
Biz de kamera arkası darp ediliyoruz. Bunu da mı söyleyeyim?
Bak abimi tutamıyorum bak abi gözünü seveyim.
Oğlum bir daha mı
Abi. Bak bak.
Arabaya soktuk adamı. Emaneti uzattık. Birkaç olay yaşandı.
Emaneti attık yani.
Bir şey yapamasın diye aldık elinden uzattık. Adam emanetle çoktan Subaru'yu üstten bir geçirdi.
Arabayı ve arkadaşımızı korurken adamı nazikçe uzaklaştırdık.
Adamı dövdünüz mü?
Bir fiske vurduysa
Dövmedik.
Beyler babaya kim vurdu?
Hangi taraftasın?
Hayır ya.
Oğlum incir ağacı bu.
Bir şey miyim mi? Bir şey değil o, elimde dalga geziyorum ama.
Uzakta bir yerde işe ya. Bir de tuta tuta bana.
Ondan he.
Bu mu?
He.
Hangisi?
He.
Hangisi?
Ananı s**eyim Mertcan Bahar geldi lan ama.
Ben
Ekran görüntüsü alayım dur. Sigaradan fırt çekerken hadi.
Kullansam çekerdim de dur komşunun kalmış. Normalde içmiyorum, içenle de muhatap değilim ha.
Hadi araya gitme.
Ben de ırkamı çıkarayım.
Anne beni affet yolumu.
Kirlenmesin annemiz.
Oğlum anne benim
Annem de senin annen.
Bana niye babamız demiyorsun? İpi.
Bizim koğuş nasıl beyler?
Modern bir koğuş. Havuç bile var bakın. Bugs Bunny sanki. Aminyum kardeşim. Başı yiyeceğim. Bu sözle bitirmek istiyorum bu videoyu. Bıyıklı gayler de sever. Bak niye üstüne? Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay amigos.